Selamlar arkadaşlar. Bu videoyu yapacağım size anlatayım benim Türkçem niye çok berbattır ve bazılarınız sürekli dalga geçiyorsunuz benim Türkçemle. Bunu açıklayayım size da belki bize birazcık hak verirsin. Okey. Ben Londra'da doğdum, büyüdüm. Alright. Benim bildiğin ana dil İngilizcedir. Çünkü ben tut kreşten tüm okul hayatım hep İngilizce oldu. Arkadaşlarım hep İngilizce konuştum. Benim Türkçe, annem benimle Türkçe konuşurdu evde ama çok görmediğim için kendini, yani öyle hep çat pat Türkçeydi. Yarı İngilizce, yarı Türkçe karışık ama Türkçe'de dediğimiz nasıl Türkçeydi sana söyleyeyim. Şimdi benim annem ve babam savaştan kaçtılar Kıbrıs'tan, gittiler Londra'ya. Babam 60'ta gitti. Annem de 74'te gitti. Onların konuştuğu Kıbrıslı Türkçe eski Kıbrıslı Türkçedir. Ki birçok kelimeler artık kullanılmaz Kıbrıs'ta. Çünkü Kıbrıs'ta kullandığı Türkçe daha fazla Türkiye Türkçesine benziyor. Ha, mesela ben bunu söyleyeyim sana. Kova, biz kova bilmezdim kova ne olduğunu. Mesela kovayı lenger bilirdim. Mesela yani ipi ispao bilirdim. Anladın? Bahçe kapıya gancelli derdik. Yani öyle gibi şeyler. Yani ben hem zaten çat pat konuşurdum. Anladın? Yani Türkçe sıfırdı. Sıfır. Yani hep İngilizce. Babam anam sürekli İngilizce konuştu. Babam anam hiç Türkçe konuşmadım babamla. Hiç. Evet, olay bu. Ve Londralı Kıbrıslı Türkler, şimdi bak ben 11 sene Kıbrıs'tayım. Benim eşim Türkiye'lidir esas. Bayağı kat ettim. Yani bayağı Türkçeyi öğrendim. Evleneli. Yoksa daha önce ben hanımından neredeyse Me Tarzan You Jane gibi konuşurduk. Hep vücut dilinden. <laughs> Anladın? Bayağı yardımcı oldu bana. O bana Türkçeyi bayağı öğretti. Yani sürekli düzeltti benim inan. Arada bir sizin gibi dalga geçerek düzeltti Türkçemi. Sağ olsun. Anladın? Şimdi Londralı Kıbrıslı Türkler nasıl konuşur? Bir onun bir taklidini yapayım size.
Bilin, biz Londra'da öyle görmedik. Bilin, çöpçüler her gün gelir, alır bütün çöpleri de atarlar. Londra'da öyle değil, Kıbrıs'ta gibi. Ya siz yanlışsınız. Biz Londra'da öyle görmedik. İşte Londralıların konuştuğu böyledir. Yani ben Allah'a şükür Türkçemi bayağı toparladım. Bayağı toparladım. Ben kendimden gurur duyuyorum kardeş. Ben kendimden gurur duyuyorum. Çünkü ben Türkçemi bayağı toparladım. Siz istediğiniz kadar benimle taşak geçiniz. I don't care. Ben Türkçemi toparladım. Evet.